Evet. Z karmaşık sayısı için re-, reel z artı çarpı imajiner z. Yani reel z sayının reel kısmı eşittir deyip devam edeyim. Reel z dediğim şuradaki eksi üç bölü ikidir. Karmaşık sayının reel kısmı sadece sayı olan kısım. İmajiner z ise buradaki i'nin katsayısıdır. Şurası da dört bölü beştir. O zaman eksi üç bölü iki çarpı dört bölü beşten şöyle şurayı sadeleştireyim hatta iki ile. Eksi üç kere iki altı. Eksi altı bölü beş yapar. Cevabım A olur burada. Şimdi ikinci soruya geçtim. Demiş ki z sayısı için imajiner z yedi olduğuna göre y değeri kaçtır? Şimdi z sayısı dediğim şu mu? Sabit e, sayısı yani reel kısmı beş. üç i eksi y i aslında bu üç eksi y i demek. Şimdi imajiner yedi ise i'nin katsayısı yedi demek. Yani üç eksi y eşittir yedi. Y buradan eksi dört bulunur. Cevabım C olur. Devam ediyorum. Üçüncü sorudayım. Şimdi bak yine burada Z'yi biraz düzenleyelim. Z dediğim reel kısımlar, reel kısım üç eksi y, i'li olmayan kısım üç eksi y, e, i'li olan kısım i artı beş i'den yani i parantezinde x artı beş i olur. Burası da. Şimdi reel z dörtmüş. Yani şuradaki üç eksi y dörde, imajiner z i'nin katsayısı da eksi birmiş. üç eksi y eşittir dört ise y buradan eksi bir bulunur. E, x artı beş eksi bir ise x buradan eksi altı bulunur. O zaman çarpı y eksi altı çarpı eksi birden altı olur. Cevabım E olur. Dördüncü sorudayım. Z karmaşık sayısı demiş. Kök otuz altı eksi kök eksi yirmi beş. Şimdi Z dediğim şu o zaman. Kök otuz altı altı yapar. Eksi kök eksi yirmi beş. yirmi beş beş diye çıkar. Kök eksi bir i olduğu için altı eksi beş i. O zaman reel kısım altı. İmajiner kısım i'nin katsayısı eksi beş. E altı eksi beşten bu toplam bir yapar. Cevabım D olur. Bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kazanıma geçebiliriz.